Abla çağata xêr.
Oturma xêr.
Ve bare çali delkon çitilton nadar.
Çal ma stil oynadar işte çal şu tarafı ma o garm dakır. Dok ma da iyi Türkçe şey Kürtçe ha.
Türkiye kırmacı tavlavka tışna.
Ma işte anne şeye oturuyordu banyoya ya bari lagon havuzatı. Hır ayla fırcı torunu hacım oynadar.
Oo.
Tanıdıklar yiyenlerin de gidiyorum çıkarıyor.
Ha.
İçi bir kovanın içinde 40 çömçe su.
Dolduruyorsun.
He, 40 çömçe su o hazırladığın suya koyuyorsun, karıştırıyorsun. Şimdi içi şoyra gel. Şoyra mı ne ha?
Ha.
Şoy ha bejik şoyra işte. Bejikle bir tane. İçi şoyra ti makase, nanke, ti de ke içi. Ondan sonra ti vel sardaka ti de çal çal çali moron, çali mışkon, çali insan, çali doron, çali ti gış ya da bir hayvan ve insan.
He.
Hepsini kırkını söylüyor. Tabi barak dakir Bismillah, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Duanı okuyorsun.
Hı.
Ondan sonra bebek tam bitiyor da bebeği alıyorsun, götürüyorsun gene bir yatağın üstüne indiriyorsun, gene dua ediyorsun, üstünü giydiriyorsun. Az, o suda azıcık da içiriyorsun, onun dudaklarına vuruyorsun çocuğa. Ondan sonra anne duşunu yapıyor, geliyor bebeğiyle ilgileniyor. Güzel bir şey yani, ben torunumu da yaptım.
Peki yani o makası falan beşiğe koyduktan sonra ne yapıyorsun?
Bir başa ben seyir çantanı orada zaten kendi kafasının altına. None şılba, başa parça non jiti de ben bolife. Bir şeye sar yastığın altına koy.
Ya ben düzgün olsun diye o sen önce ılık su bir satır ılık su mu hazırlıyorsun?
Bebeğin. He. Ilık su hazırlıyor.
Sonra 40 kepçe kepçe suyu,
40 kepçe o hazırladığım suyun içine koyuyorum.
ha ayrıca da 40 kepçe ılık su mu?
He, dua okup he, içine koyuyorum. Ilık suyun içine koyuyorum.
Ha sen o mesela bir kovaya su koyuyorsun.
He.
Einfach su koyuyorsun.
Aynen.
Sonra da gidiyorsun 40 kepçe suyu her kepçe attıkça bir dua söylüyorsun.
40 he 40 bir dua okuyorsun içine.
Diyor ki avçale dorona.
Ha, ti kıtala serke o suyu hazırlıyor.
Ha.
40 çömçeyi hazırlıyor.
Ha.
Ondan sonra tasari bebek ve doke kır. İkisini beraber.
Her döktüğünde bir söz söylüyorsun.
Her ne söylüyor? Çale moron, çale mışkon, çale korman, çale kez. Kış gitti de bir. Çale jana o çok önemli.
He.
Çale janan lihavda kavi ya. Barada gotan.
Çalışına çıtırı evde kal.
Çale jana mesela ya eski şeydi ama inanıyordu, oluyordu. Şimdi hastanede 50 tane kadın bebekler oluyor, öyle bir şey olmuyor da. Kışana ki işte Mesela ben doğum yaptım, bir hafta sonra öbürünü yaptı. Karşıladığı zaman iğne getiriyorlardı. İğnesini değiştiriyor. O evde bir iğne getiriyordu. Ben bir iğne değiştiriyordu ki çal hav nakav, yani o çocuk hastalanmasın ya sen kadına şey oluyor. Çali janon. Hepsini söylüyor. İlla mışık moran dida be.
He. He, mışık moran çıma da ben abla.
O kadar bilmiyorum yani büyüklerimizde öğrendiğim kadar çali mışkan, çali moran, çali ne bileyim goran.
He.
Hepsini söylüyor. Aklına geleni söylüyor.
Aa.
Evet.
Çali meran tını değil mi?
No, meran tın.
He.
Aslında meran fırtına, tıştı meran fırtına.
Fukara meran tış dikkat tını.
<laughs> Hep annedir, hep jendir işte.
Eyvallah. Sağ olasın abla.
Bir şey değil.